Merhaba arkadaşlar, bugün okul setimi inceleyeceğiz. Burayı da ablam açtı, ben açamıyordum. Şimdi bakalım, hemen yapacağız. Bir tane bantımız varmış orada. Ne? Mum boyama. Mum boyama yani neden mum boyama? İlk önce ben bunu Crayola sanmıştım. Pastel boyalar. Ataç, her şeyi düşünmüşler. Ama tek yapıştırıcıyı düşünmemişler. Zaten batmaz. Ataç. Ve başka kalem, makas, kalem tıraş, iki tane kalem tıraş ve de silgi var. Evet. Burada da kalem, yani cetvel, yanlış dedim, kalem dedim. Burada da cetvel var. Ay, biraz ses geldi, üzgünüz. Burada da cetveller ve son olarak da okul etiketleri. Yapışkanlı. Buralarda bir şeyler yazabiliyoruz. Ve herkese görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İkinci defa söylüyorum bu arada. Görüşürüz.